E, bir takım acılar yaşıyoruz. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. Özellikle koronavirüslü günlerde. E, e, bugün de yine e, TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan ile başkent gündeminde birlikteyiz. Kent ve ülke gündemini konuşacağız. E, Tezcan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, e, tabii hayat devam ediyor. Dediğim gibi e, herkes yakınını kaybediyor, çevresini kaybediyor. Hele bu koronavirüsü günlerde e, acılar yaşıyor. E, herkes bir kendi içinde yaşıyor bu acıları. Kimseye acı yaşatmasın diyoruz hak ama hayatta böyle bir şey. Hayatta devam ediyor. Evet, kent ve ülke gündemi dedik. E, İller Bankası çalışanı, aynı zamanda sizin Mimarlar Odası Ankara Şube Yönetim Kurulu üyesi Ali Atakan, e, özellikle e, bu Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin verdiği İller Bankası mücadelesi nedeniyle hiçbir gerekçe bile sunulmadan Diyarbakır'a sürgün edildi. İsterseniz oradan başlayalım kent ve ülke, ülke gündemine. Buyurun.
Şimdi tabii kent ve ülke gündemi deyince aslında memlekette işlerin nasıl döndüğünü belki de bu İller Bankası süreci üzerinden e, anlatmak ve Mimarlar Odası'nın mücadelesinin de gelinen noktayı e, belirlemek açısından iyi olacak. E, ülke artık e, mücadele edenlere, sesini soluğunu çıkartanlara, yani iktidara muhalif olan herkese karşı bir şekliyle bir cezalandırma sürecine e, girecek ve e, yavaş yavaş bunun emarelerini gösteriyor. Yani meslek odaları içerisinde Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin cezalandırılmak istenmesi, yöneticilerine e, sürgün ve soruşturmalar açılmasının e, nedeni bundandır. Ama bir taraftan da muhalefet partileri üzerinden işte meclise sunulan e, fezlekeler, e, yerel yönetimlerin İçişleri Bakanlığı tarafından e, işte özel teftişe e, tabi tutulması aslında önümüzdeki dönemin, yani iki bin yirmi üçe giderken, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına giderken iktidarlarını korumak isteyen otoriter bir rejimin her yola başvuracağının göstergeleri. Bugün aslında İller Bankası sürecinde yaşananları daha önce sizinle paylaşmıştık. Yani Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin İller Bankası'na dair mücadelesi son on yıldır inanılmaz bir şekilde devam ediyor. İller Bankası'nın çünkü tarihi binasını yıktılar hatırlarsanız. Kamu arazilerini satmaya çalıştılar.
Evet.
İller Bankası'nın içini boşalttılar aslında. Yani dünyada örneği olmayan biricik e, cumhuriyet değeri İller Bankası ehil olmayan böyle ideolojik yaklaşımlarla e, aslında e, tam bir böyle talan edilen bir e, noktaya geldi. En son gelinen noktayı da hatırlarsanız yönetim kurulu üyemizin Diyarbakır'a sürülmesi konusunda Merkez Ankara'ya taşındı ve İller Bankası ve Merkez Ankara gerçekten geçici kabulü yapılmamış, iskanı alınmamış bir inşaat halinde çalışanların e, orada iş görmesini istediler ve bu da hukuka aykırıydı ve yönetim kurulu üyemiz de aslında kamu sorumluluğu gereği, e, gereği bunu hatırlattı. Daha bunu e, kamuoyu gereği e, derdini anlatmaya e, fırsat vermeden aynı gün Diyarbakır'a sürgün ettiler e, Ali Atakan'ı. E, sonrasında da e, savunma istediler. Biliyorsunuz e, sonuçta e, sürgün edilen bir insan kendi idaresiyle görüşemez ise ne yapabilir? Yani örgütüyle görüşür değil mi? Sendikalıysa.
Evet, doğal, doğal, evet.
Mimarlar Odası'nda yöneticisi ise Mimarlar Odası'yla görüşür ve durumu anlatmaya çalışır. Çünkü örgütlü toplumlarda dayanışma ve e, mesleki olarak e, kurumların görevleri de aynı zamanda çalışanlarına, meslektaşlarına sahip çıkmaktır. Dolayısıyla e, bu sürgün sürecine dair e, sendika ile Mimarlar Odası Ankara Şubesi ortak bir açıklama yapmıştır. Bu dünya kimseye kalmaz, haksızsınız, hukuksuzsunuz, e, haddinizi bilin diye. E, şimdi gelinen noktada ondan savunma istediler Ali Atakan'dan. E, bizim yaptığımız, Mimarlar Odası'nın yaptığı basın açıklaması üzerinden bir savunma istediler. Siz e, e, kurumu siyasi tartışmaların hedefi haline getiriyorsunuz diye. Aslında kurumu siyasi tartışmaların değil, aslında tam da ülkede yaşanan e, bu liyakatsız tartışmaların odağına oturtan şey İller Bankası Genel Müdürü'nün yaptığı e, süreçtir. Yani Yusuf Büyük'ün e, insanları orada hukuksuz bir ortamda, e, gerçekten e, sağlıksız bir ortamda çalışmaya e, zorlamasıdır. Bu savunmadan sonra e, çok ilginç bakın, e, otuz beş yıldır bir kurumda çalışıyor. Bir kez bile disiplin soruşturması geçirmemiş, bir kez bile disiplinle ilgili bir ceza alınmamış. Bugüne kadar bütün e, mücadelesini aslında Cumhuriyet'in e, kurulmuş e, olan, Atatürk'ün emriyle kurulmuş olan İller Bankası'nın yararı için e, vermiş yönetim kurulu üyemizi iş akdinin feshedilmesiyle e, Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk ettiler. E, Yüksek Disiplin Kurulu'nun başkanı kim? İller Bankası Genel Müdürü. İller Bankası'nı talan etmek isteyen, mallarını mülklerini satmak isteyen kim? İller Bankası Genel Müdürü. Mücadele etmek isteyen kim? Mimarlar Odası, kamunun mallarına sahip çıkmak isteyen Mimarlar Odası. Ve bugün Yüksek Disiplin Kurulu'nda yine İller Bankası Yusuf Büyük'ün başkanlığında İller Bankası'nın Yüksek Disiplin Kurulu toplandı ve Mimarlar Odası Ankara Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Ali Atakan'ın işten çıkartılmasına karar verdi. Yani bir kere biz bunu yargıya taşıyacağız, bu bir. İkincisi, İller Bankası ikinci kez aynı hatayı yapıyor. Birincisinde gerçekten çok haklı olduğumuz ve herkesin mimarlık ortamının vicdanı olan tarihi binasını iki yıl önce e, beş milyon liraya restoras, restore ettirmişken yıkması. İkincisi de buna karşı direnen, gerçekten Cumhuriyet'in değerini korumak isteyen Mimar Odası Ankara Şube yöneticisinin işten çıkartılmasına karar vermesi imzasıdır. İki büyük hatasıdır bu. Bunun altını çizmek isterim. Yani e,
Bu arada Ankara'da inşaatı bitmeyen bir binaya üç yüz personeli apar topar, apar topar taşımıştı. Yani
aynen aynen. Bakın o binanın iskanı yok. İskanı yok. Yusuf Büyük, İller Bankası Genel Müdürü iskanı olmayan bir binada insanları çalıştırmak istiyor. İnşaat halindeki binada insanları çalıştırmak istiyor. İş güvenliği ve işçi sağlığı kanununa aykırı bir uygulama. Bunun peşini bırakmayacağız. Kendi yaptığı, kendi haksızlığını, hukuksuzluğunu, iş bilmezliğini bunu gündeme getirdi diye kamuoyunda kendisinden, yani kurumunu korumak açısından, bakın orada birisinin, bir memurun burnu bile kanasa yani kurum sorumlu olacak, öyle değil mi? Çünkü inşaat halindeki yer. Yani bunu gündeme getirdi diye yönetim kurulu üyemizin işten çıkartılmasına karar verdi. Biz bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Türkiye'de artık sesini çıkartan, hakkını arayan, haklı olduğu halde kendini e, kamuoyuna anlatmaya çalışan insanlara yönelik artık susturma sürecinin başladığının göstergesidir bu. Bunun
ya bu, bu arada ayrıca Yusuf Büyük şöyle bir şey diyor. İller Bankası'nın bak, bakana on milyon milyonluk saray yavrusu yapılmasına ve Atatürk heykelinin kaldırılmasına ilişkin yaptığımız açıklamalara diyorsunuz siz özellikle. E, bürok, bürokratlarla polit, politikacılara benimle uğraşmasınlar, bu işin sonu iyi olmaz diyerek hava altından sopa gösterdiğini söylüyorsunuz.
ya tabii Yusuf yani şahsiyet. Ya tabii şunu söylüyor. Yani diyor ki İller Bankası, ey e, muhalifler, siz nerede olursanız olun bizimle uğraşırsanız bunun cezasını ve karşılığını göreceksiniz diyor. Tabii ki biz bu kararın yargıdan döneceğine adımız gibi eminiz. Yani e, haksız olduğu, hukuksuz olduğu bir noktada kendi haksızlığını halının altına süpürmeye çalışıyorsun sen e, pisliğini. E, onun üzerinden de e, işte e, herkese sopa gösteriyorsun, bana karşı çıkarsanız sizi işinizden atarım, işsiz bırakırım. Hani insanlar yakınlarını kaybediyor diyorsunuz ya, insanlar işlerini de kaybediyor. Yani öyle zor bir döneme giriyor. Mimarlar Odası'nın verdiği mücadele, Türkiye'deki muhaliflerin ya da farklı şekilde davranan, iktidar yanlısı olmayan herkeslerin girdiği bir süreç, artık her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Bu insanlar bu ülkenin iktidarı, yani bu ülkenin bütün mal varlığını yeme, içme, talan etme, her türlü hakkına sahip çıkacak. E, haksız ve hukuksuz bir şekilde sizi çalıştırmaya çalışacaklar. İnsanlar da sussun, size biat etsin e, isteyeceksiniz. Yani e, buna e, insan olan, vicdanı olan hiç kimsenin e, evet demeyeceğini e, ifade etmek isteriz. Yani Mimarlar Odası Ankara Şubesi yöneticileri ve dahi yöneticileri e, nasıl bir ortamda mücadele ettiğini ve ne bedeller ödediğini e, bilecek insanlar. E, ama e, bugün onlar, e, bunu yapanlar e, artık tarihin e, hani o kara kaplı defterini çöplüğe atılan defteri var ya, tam oraya yazılacak insanlar. Yani Yusuf Büyük'ün adı büyük ama e, yaptığı işlere baktığınızda <laughs> çok da büyük işler yapmadığını görüyorsunuz. E, bir insanın iş akdini feshederek orada genel müdürlük yapacağını sanıyorsa, orada gerçekten akşam yatağa yattığında vicdanının rahat edeceğini sanıyorsa, onun vicdanının rahat etmeyeceği çok açıktır. Kendi anladıkları dilden onları aslında kendi inançlarına havale etmek e, gerekiyor. Rahat uyuyamayacaklar, uykuları kaçacak, e, uykusuz kalacaklar. Bir insanın uykusuz kalması nedir biliyor musunuz? Yani vicdan yastığınız yumuşak olmalı sizin. Yattığınızda da e, rahat etmelisiniz. Eğer siz haksız, hakkaniyetsiz bir karar vermişseniz, ki vermişler, vermişler bu kararı. Bunun e, hem yargı önünde e, hesabını soracağız, e, hem de e, aslında bütün kamuoyunu bunun bir habercisi olan, gelmekte olanın habercisi olan otoriter rejimin e, ayak sesleri olduğunu topluma anlatacağız biz. E, ve e, Mimar Odası Ankara Şubesi e, bu tür e, işte tehditler, işten çıkartmalar, sürgünler, soruşturmalar karşısında susan insanlar değildir. Biz e, susması gereken örgütlerden değiliz. Cumhuriyetin nasıl kurulduğunu, ne bedeller ödendiğini biliyoruz. E, bizim haklılığımız yargı önünde bir kez daha açığa çıkacaktır. E, İller Bankası da e, artık Cumhuriyet'in e, kurduğu biricik İller Bankası e, maalesef e, liyakatsız, işini bilmeyen insanlar tarafından e, kamu kaynaklarının tarumar edildiği e, bir e, çevreci, taraftar bankası haline gelmiş. E, bunun da üzüntü verici olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. Bugün kent gündemi ve ülke gündeminde e, bizim söyleyeceğimiz